Merhaba dostlarım, ben Aydın Çondur. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün buğdaylarımızı biçtik. Buğdaylarımız paketleniyor. Büyük paket oluyor buğdaylarımız. Şu an gördüğünüz gibi Newholland'ın T765S traktörü arkasında bir Krone'nin büyük balya makinesiyle samanlarımız bağlanıyor. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Vakit buldukça video atmaya çalışıyorum. Bu ara işlerim çok yoğun diye biraz ara verdim. Kusura bakmayın ama videolar bundan sonra gelecek. Şimdi sizi çok... Şu kısmını keselim. Şimdi sizden sonra tamam. Bu makineyi direkt birebir kullanmayı bilmediğim için birazdan traktörün içine binip operatörümüz Burhan abiyle konuşacağım. O bize biraz makineyi anlatsın. Ama samanların yaklaşık ortalaması 430, yani 426 kilogram geldi benim bütün yerlerimde. Allah bereket versin. Bu sene dekarda 682 kilogram saman, 625.2 kilogramda buğday aldık arkadaşlar. Buğdayımızın cinsinin çoğu Masaccio'ydu. Masaccio'ydu çoğu. Biraz karya vardı. Karyalardan çok verim alamadık. Lakin Masaccio'lar rekor kırdı arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Lütfen destek olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Dostlarım şu an traktörün içine bindik. Gördüğünüz gibi samanlarımız bağlanıyor. T765S traktör var Newholland'ın. Arkada Krone'nin saman bağlama makinesi var. Öncelikle şunu söyleyeyim, makine benim değil. Dallar Gıda'ya ait. Samanları onlar bağlıyor, onlar aldı. Aydın Köşk'ten bir firma kendileri.
Bu sene bütün yerlerimizin samanları onlar tarafından basıldı ve taşındı. Şöyle makineyi göstereyim arkada. Tabii haliyle biraz toz oluyor. Traktörümüz bildiğimiz Newholland. Hatta sonradan böyle oturduğum yerde bir hostes koltuğu takılmış. Normalde biliyorsunuz T765S'lerde yok. Şimdi yanımda operatör Burhan abi var. Onunla birkaç soru soracağım. O size makineyi anlatsın. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Şükür, siz de nasılsınız?
Allah'a şükür abi. Şimdi sen bu işi yıllardır yapan biri olarak bize şu makineden bahsetsene biraz.
Tabii ki.
Özellikleri nedir?
Tabii ki. Balya makinamız 90'lık HDP1 diye geçiyor.
Nasıl iş yapar? Heh. Evet.
Ortalama samanda basımla 400-500 kilo arasında.
Bir paket 400 ile 500 kilo arasında geliyor.
500 kilo arasında samanın kuru maddesine göre değişir.
Peki kaç tane ip bağlıyor bir samana?
Normalde 6 tane ip, 6 ipli, 6 ipimizden bağlıyoruz.
Bu ses nedir ustacığım?
Bu her bağlayışında bağladığını gösterir.
Bağlı.
Sensörler, evet.
Şu içerideki ekran makine hakkında bilgi veriyor. Şu gördüğümüz arkada kamerası makinenin galiba.
Evet, kamera orijinalinde bu.
Peki günlük ortalama ne kadar arıza olmasa saman bağlayabilirsin?
Tarlaların büyüklüğüne göre değişir. Yani sizin araziler gibi olduğu zaman 600, 700,
600-700 balya bağlayabilir.
yani 1000'e kadar da çıkar.
Maşallah.
Büyük arazi olduğu zaman.
Peki bu makineden memnun musunuz, bu markadan?
Memnunuz. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Peki traktörümüz hakkında ne düşünüyorsun? Traktör yeni galiba.
Traktörümüz evet, şeytanın kulağına.
Daha 470 saatte.
Normalde meslektaşlarım 165'lik nasıl çeviriyor diye düşünüyorlar ama maalesef göründüğü gibi maşallah var.
Maşallah, maşallah.
Traktörümüz 165 beygir ve Krone 1290 dediğimiz HDP1'i çeviriyor.
Peki bu HDP 1'de HPY diye bir sistem oluyor mu?
Var.
Bu HPY'li makine.
Haşpaylı makinamız.
Peki bu makine 25 bıçak 1000 devirde çalışıyor, doğru mu?
25 bıçak. Tabii ki 1000 devir, makinenin kendi istediği şey zaten 1000 devir olması gerekiyor.
Peki günlük yaklaşık ne kadar mazot tüketiyor biliyor musun abi bu traktör?
Ortalama şöyle diyeyim, 250-300 litreye kadar çıkıyor.
250-300 litre kadar mazot tüketimi yapıyor.
Yaptığımız işe göre, evet.
Bu traktörde bir eksik kompresör herhalde, değil mi?
Evet, kompresörümüz yok. Diğer traktörümüzde var. Massey Dyna 6 240 beygir.
Evet.
7724 diye geçiyor.
Evet.
Teknik bir sorun olduğu için bunu takmak zorunda kaldım.
Ama maşallah bu da masaya aratmıyor şu anda.
Aynen, aynen, maşallahımız var.
Ben ilk gördüğüm zaman zaten şaşırmıştım. Bu makine, bu traktör bu makineyi çevirebilir mi diye. Ama maşallah Allah nazardan saklasın.
Hepimizi yanılttı.
Hepimizi yanılttı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sessiz bir ortamda çalışıyor traktör. Kabini gayet güzel. Zaten 7000'lerin kabinine çok benziyor. İşte şunu biraz değiştirmişler. Güneşli. Onlar da yuvarlak, bunu da köşeli yapmışlar. Yine aynı sunroof sistemi var. Aynaları bunun çok güzel. Zaten bence olması gereken bu. Sonuçta belli bir beygirden sonraki traktörler benim gözümde iş makinesi olarak geçiyor. Yine kabin filtreleri yukarıda. Klima filtreleri.
Bluetooth'lu.
Teyip Bluetooth. Ha bu yeni tip bu arada bu teyip.
Evet, telefonlar bağlanabiliyoruz.
Evet, evet. Bu güzelmiş bayağı. Klima panelinin düğmesini değiştirmişler. Bendeki 7000'den farklı olarak. Şu yukarıdaki düğme ne abi?
Kabin lambalarını yakmak için ikon kısası.
Anladım, anladım. O yoktu 7070'te.
Romok düğmesi. Onun dışında süspansiyon.
Bunda ön süspansiyon var değil mi?
Ön süspansiyonu var. Evet, ön süspansiyon düğmesi.
Evet. Bu ön ağırlık orijinal galiba.
Orijinal.
Orijinal. Zaten kanalımda da biliyorsunuz bu traktörün incelemesi vardı. T765 diye Söke'de bir bayide incelemiştim. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Yani şuraya bir yere koyacağım, yukarı bir yere.
Ön pito ve ön kuyruk mili de var bunun.
Evet. Ekstradan ön kuyruk mili ve ön kütüğü varmış. Şu göstergesi yeni tip. Zaten çok güzel gözüküyor. Fuarda da bir videom vardı bununla ilgili çektiğim. T7 270'ti.
Et aynı zamanda.
AdBlue traktör. Zaten Stage 5 motor var üstünde. Yalnız kabini rahat bayağı. Hatta şöyle alet çantası var. Ben oturuyorum ama çok rahatım. Allah nazardan saklasın. Dostlarım kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz işimize bakmaya devam edelim. Ustacığım teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.